Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eggman'i deniyor olacağız Training modda. Hemen şu şekilde bir girelim. Bakalım hangi renkler var. Mor Eggman yaptık. <laughs> Eggmoş yaptık burada bir tane. Ee, hemen ağır kombosuyla şöyle bir başlayayım. Şöyle bir ağır kombosu var. Fena da bir hasar vurmuyor aslında. Gayet güzel bir hasar vuruyor. Aşağı basıp şöyle vurduğumuzda kafasına doğru bir tane çekici bir balyozu mu topuzu mu ne bir şey koyuyor işte. Çok enteresan yani çok da fazla vurmuyor bu arada şu skill'e en azından. Havada şöyle bir enteresan bir özelliği var. Şunu yapabiliyorsunuz. En çok bununla vurursunuz, vururuz herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bayağı da vuruyormuş gibi gözüküyor. Yani güzel bir hasarı var aslında havada e, ağır vuruş yaptığınızda. Havada aşağı ağır vuruş yaptığında bir şey oluyor mu? Yok, olmuyor. Olay bu ama yani genel olarak yapacağımız şey. İleri ağır vuruş. Hemen göstereyim. Fena bir hasar değil. Geri ağır vuruş. Bir kalkan oluşturuyor etrafımızda ki lazım bu karakter için, kesinlikle lazım olan bir şey. Şey kullanabiliyoruz mu bunun içindeyken? Evet, kullanabiliyoruz. Peki kalkandayken şey basabiliyoruz mu? Ee, tabii göremiyoruz. Power'ımız full olduğu için her zaman. E şöyle yapalım. Düşüremiyoruz galiba ya. Yok, olmuyor. Yok, tamam, olmuyor. Pek de e, işe yaramıyor ama bakarız. Oyun içerisinde de deneriz. E, hafif vuruşlarına geçtim o zaman. Hafif vuruşu şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel vuruyor. E, aşağı hafif, hafif vuruş yaptığımız zaman şöyle bir aparkat atıyor. E, yukarıda hafif vuruş yaptığımız zaman da kafasına balyoz indiriyoruz. Topuz mu balyoz mu artık neyse. Yukarı aşağı yaptığımızda herhangi bir durum oluşmuyor. Ne oldu? <laughs> Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Onu da anlatayım ben. Bir mekaniktir bu. Aşağı basıp yukarı bastığınızda genellikle bayağı zıplıyor da zaten bu uçtu resmen.
Aa. Sanırım <laughs> çok garip bir özellik var, böyle uçuyor gidiyor yani, kendi kafasına göre takılıyor. Ne oldu, ben şu an geri dönecek miyim? Allah Allah, çok havada durma gibi bir özelliğim var diyorum. Bir bug oluyor herhalde daha demin. Bunu çözmek istiyorum bu arada. Bak yine. Enteresan. Eggman'de böyle bir bug var. Çok <laughs> garip bir bug. Kaçmak istediğimiz zaman böyle bir şey yapabiliriz gerçekten de. E, hafif vuruşlarını bir tekrardan bir göstereyim. Doğrusu göstermedim de. Hadouken ilerisi şu şekilde bir tane füze fırlatıyor. Şöyle uzaktan fırlatalım. Hızlı fırlatıyor ama. Şöyle göstereyim. E, geri versiyonu şöyle göstereyim. Etrafında şöyle bir alan oluşturuyor. Havadaki versiyonun yerdeki versiyonunu ve daha büyük bir versiyon oluşturuyor anladığınız kadarıyla, anladığım kadarıyla. Ee, special'larına geçtim çünkü şeylerden kalmadı herhalde. Aynen, special'ları. Eğer ki special düz vurursanız füze fırlatıyor. Aşağı special basarsanız şöyle top fırlatıyor. Seke seke gidip patlayan toplar. Fazla vuruyor mu bari? Dur bakayım şöyle bir. Yani Eggman'in genel olarak skill'leri pek fazla vurmuyor anladığım kadarıyla. Aşağı basıp e, bastığınızda onu gösterdim. Şöyle bir geri versiyonu. Eğer ki geri e, special yaparsanız iki tane şey götürüyor. Robot e, götürüyor. Bu robotlar bayağı tokatlıyor herhalde. Bir şey nerede ya? To- bunun bir mi iki miydi neydi? Bayağı rahatsız ediyormuş, onu açıkça söyleyebilirim de. Evet, geri de çekemiyoruz herhalde. Neyse, yapacak bir şey yok. Onlar tokatlaya dursun. İleri yaptığımızda ise şöyle bir e, top fırlatıyor. Şimdi e, nerede de? Üçgene bastığımızda, yani finisher'ı kullandığımızda Dead Egg Robot çağırıyor. Dead Egg Robot'un da şöyle özellikleri var. Öncelikle ağır vuruşa bastığınızda dümdüz basıyor üzerine. Şöyle. Şöyle bir, iki, iki vuruş yapabiliyor. üç şey, hafif vuruşlara bastığınızda şöyle uzaktan şöyle göstereyim. Şey fırlatıyor. Ve e, special'a bastığınızda da şu şekilde gözlerinden lazer fırlatıyor arkadaşlar. Bir süre sonrasında ise bu robot da kendi kendine gidiyor zaten diyebiliriz diyorum. Kapatıyorum çünkü Eggman e, bu kadar yani uf, bu kadar bir karakter. Hemen şeye geçiyorum. Normal oyuna geçeyim. Bir de o patır kütür patır kütür sesler çok sinirimi bozmaya başladıydı.
Are you ready to admit your own foolishness?
Evet, bakalım ne yapacağız <laughs> Eggman'le Shady'ye karşı. Aslında bu birazcık şey bir eşleşme oldu. Evet, bu da çok şey bir eşleşme oldu. Emerald birazcık daha iyi bir eşleşme bence. Yani Eggman pek de iyi bir karakter değil gibi duruyor zaten. Görüyorsunuz siz de. Hem ağır hem de hareketli de çok zor yani. Güzel. Hasarı iyi ama. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Karşınızda bir de Emerald gibi bir psikopat olduğu zaman şuraya bak. Lan bir git. Yok abi, bizi dövecek bu. Kararlı yani. Yok, Emerald'la bile dövüyor, dövülüyorsak bu karakter pek de iyi bir karakter değil. Ama şöyle bir şey yaparsak, evet, vurabilirsek. Bu arada hala hasar yiyoruz. Ama hasarımız da çok fazla. Onu da söyleyebilirim. Evet, çok sinir bozucu bir şekilde bunu yapabiliyoruz sürekli. Yakına geldiği zaman da şu ezme vuruşunu kullanarak. Evet, yani Eggman tamamen bundan ibaret. Yoksa dövüşemiyor zaten. Güzel tarafı tekrardan kaldım mesela şu anda. Bir kere daha çağırabileceğim. Yani Eggman tamamen bir kere e, şeyi yap. Daha sonrasında e, üçüncü seviyeye ulaş. Daha sonrasında adamı ez e, karakteri. Daha sonra rahatsız edici bir güce kavuşuyor. Ve e, güç seviyesi de çok hızlı doluyor fark ettiyseniz.
Şimdi orta mesafede farklı. La oğlum bir bırak. Heh. Vur ez şunu. Eyvah. Harika. Harika. Evet, nimetle oynamayın gibi bir şey çıkartılabilir herhalde buradan. Bir kere daha oynamak istiyorum Emerald'a karşı gerçekten de.
No match for me.
Biz de hemen bir şeyimizi çağıralım. Evet, ezmeye çalışacağım artık şöyle. Evet, bundan sonrası halay. Böyle bir adım ileri, iki adım geri şeklinde. Bir adım ileri, iki adım ileri, sonra iki adım geri. Bir daha halay yani tamamen.
Now you know why I am.
Önce çok azıcık canını götürüyorsun. Sonrasında egg, e, şey dedek robotla öldürüyorsun yani. Olayı bu. Karakterin. Ça- çağıralım ya direkt. Otur yerine. Uzak dur. Yani evet. Ee, Eggman böyle bir karakter. Emerald'a karşı bir şeyler yapabiliyor ama hani diğer karakterleri düşünün. Yani Hyper Sonic, Sonic Exe falan gibi düşün, şeyleri düşünün. Bunlarda hiçbir şey yapabileceğini zannetmiyorum.
That wasn't so difficult.
Here goes.
Anytime you're ready to battle.
Belki Blaze'e bile yenilebiliriz yani, onu söyleyebilirim.
Ki evet, Blaze'e yenileceğiz herhalde. Evet, hiçbir şey yapamıyoruz Blaze'e karşı arkadaşlar. Bizi dövüyor bayağı. Ya manyak Blaze, beni sal artık ya. Artık beni sal artık. Beni bir sal. Ben de oynayacağım. Blaze, ben de oynayacağım. Uzak dur benden artık. Lan sal artık beni. Hayda. Oğlum ne kadar sinir bozucu lan. Lan bırak beni. Vuramıyorum şu an. Hani saldırı tuşuna spamlediğime emin olabilirsiniz yani.
Let's do this.
Oo, oo. Keşke harcamayaydık bu arada ya.
Anything.
Boşa çağırdık robotları. Oğlum hiçbir işe yaramıyor lan Eggman.
Victory is mine.
Gerçek manada hiçbir işe yaramıyor bu arada arkadaşlar.
My flame can burn no anything.
Hadi bakalım. Bir, bir de böyle deneyelim. Ne yapıyorsun lan manyak?
Here goes.
Abi verdiği hasara baksana Blaze'in zaten. Yok yok, Blaze'i yenemeyeceğiz.
Abi şaka gibi ya. Yok yok.
Victory is mine.
Aa, arkadaşlar. Ee, Eggman tırt bir karakter. Onu söyleyebilirim. Yok yani. E, hatta şu anda galiba bu şeyin arasındaki en kötülerinden bir tanesi olabilir kesinlikle. Belki Amy kötüdür yani, bilmiyorum. Amy daha hiç oynamadım ama. Hani bir ondan iyi olabilir yani. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Hiçbir işe yaramıyor. Ee, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.